Tak gözlüğünü. Dostum, bu çok havalı.
Gözlüğü taktım, şekilim ben adamım. Gökyüzünde parlayan koca bir yıldız kadınım. Sabah öğlen akşam hiç fark etmez.
Alkış!
Sınıfta okulda hep havamı atarım. Eğlenceye durmak yok. Şakir'le karizmayız çok. Her zaman her yerde havamızı yaparız. İşte bunun adı hip hop. Şakir'le şimdi çok havamız var. Toplandı herkes, hadi gözlüğü tak. Şakir'le şimdi çok havamız var. Toplandı herkes, Şakir'le şimdi çok havamız var.
Hadi Necati abi. Yeah.
Toplandı herkes, Şakir'le şimdi Toplandı herkes,
Hadi gözlüğü tak. Dostum, bu çok havalı.
Bu çok havalı.
hadi gözlüğü tak.
Alkışlar Kral Şakir'e geliyor. Oturun yerinize ama arkadakiler de görsün. Oturun oturun. Herkes yerine otursun bakayım. Aferin size. Heh. Nasıl buldunuz? Beğendiniz mi Kral Şakir? Çizgi filmdekinin aynısı değil mi? Sevgili Kral Şakir, bu güzel çocuklar senin için geldiler bu bayram gününde. Onlara neler söylemek istersin?
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Biz de çok iyiyiz. Sizin sayenizde tabii ki. Bu AVM'de neredeyse kayboluyorduk. Ne kadar büyük ve güzel bir yermiş burası. Sesinizi takip ederek buldum sizi sonunda.
Evet, burası büyük bir AVM. Trump Alışveriş Merkezi'ndeyiz. Biz de burayı bulduk. Çocuklar da buldular, haber almışlar, seni görmeye gelmişler. Peki ama bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi Kral Şakir deyince hani az önce söylemiştik, biri daha gelecekti. Kimdi o? NECATİ. Sevgili Kral Şakir, Fil NECATİ yok mu? Nerede NECATİ abi? Yoksa gelmedi mi?
Hayır hayır, o da buralarda ama karnı çok acıkmış. Yemek yemeden gelemem dedi.
Aa, tabii arkadaşlar biliyorsunuz NECATİ abi boğazına düşkün, çok fazla yemek yiyor değil mi? E peki ne yapacağız? Gelmeyecek mi? Bir çözüm bulalım buna.
Benim bir fikrim var.
Evet.
Şimdi şöyle bir şey yapacağım. NECATİ abinin yanına gideceğim ve gözlerini bağlayacağım.
Evet.
Sonra da seni yemek alanına götüreceğim diyeceğim.
Aa, dahiyane bir fikir. Çünkü NECATİ abinin karnı açsa asla yemek alanına gitmeden buraya gelmez. O zaman ne yapalım? Biz nasıl bir şey yapabiliriz? Yardım edelim mi?
Ama arkadaşlar, bu planı uygulayabilmek için sizin de yardımınıza ihtiyacım var. Bana yardım eder misiniz? Çocuklar, NECATİ abinin sizin yanınıza geldiğini anlamaması için sizin çok sessiz olmanız gerek. Ben gelene kadar sessizce bekler misiniz? O zaman hadi bunu bir oyunla yapalım.
Ne yapalım?
1, 2, 3. Tıp tıp. Ben hemen geliyorum. Görüşürüz.
Şimdi çocuklar, çok sessiz olmamız lazım. NECATİ abi geldiği zaman çok sessiz, hiç ses çıkarmayalım. Şşş.
Sessiz. Çok sessiz olun. Geliyor, geliyor.
Ne? Sahiden de yemek yerine mi geldik Şakir?
Evet evet Necati abi. Önce seni güzelce doyuracağız. Sonra da çocuklarla buluşmaya gideceğiz.
Yaşasın! Peki gözlerimi niye bağladın?
Çünkü sana özel bir yemek yedireceğim. Sürpriz olsun istedim.
Ne? Yoksa höşmerim mi?
Yok.
Kadın budu köfte?
Yok, o da değil.
Lahmacun arası lahmacun.
Oo, iyice coştun sen.